Evet, aşırı merak ettiğiniz o video. Yarışmayı açıklıyorum. Bildiğiniz üzere birinciye 4 abone veya 5 abone vereceğim. İlk 3 videosuna 3 atacağım. İkinciye 2 abone, ilk bir videosuna 2 vereceğim. Üçüncünün ilk 4 videosuna 1 atacağız, 1 abone vereceğim. Diğerleri üzülmesin diye onlara da bir abone verebilirim. Bu arada ben ablamdan yardım aldım. Çünkü hepsi benim için mükemmeldi. Fakat üzülmek yok. Yoksa ben de üzülürüm. Neyse, uzatmadan geçelim. Üçüncümüz 3 videosu.
Kızlar geldiler Osman. Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Para kızı telefonu ver bana Osman. Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kız.
Şimdi sıra ikincide. İkinci 2 videosu.
Hadi gelip arabama binsin kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar. Tabaklar sıra sıra çekiliyor kızlar. En güzel aşklar arabada başlar. Söyler şarkımı en güzel.
Birinciye sırada. Birinci 1 videosu.
맞게 아픈다. Don't be mad. 반대로라면 안될 수가 없지. The loser, loser.
Lütfen bana kızmayın. Neyse, ödüllerinizi yarın vereceğim, bay bay.